Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Noktalama işaretleri kısa videolar serimizin 12.siyle karşınızdayım. Bu videomuzda kesme işaretini sizlerle işleyeceğiz. Hemen detaylara geçelim. Bakalım maddeler bize ne söylüyor arkadaşlar. Evet, birinci maddemiz özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Dikkat edin, iyelik, durum ve bildirme ekleri. Kurtuluş Savaşı'nı, Atatürk'üm, Türkiye'mizin, Fatih Sultan Mehmet'e, Gül Baba'ya, Mehmet Emin Yurdakul'dan, işte Yunus Emre'ye, Refik Halit Karaymış, Şinasi ile Almansınız, Cebrail'den ve resmi gazetede örneklerinde olduğu gibi arkadaşlar. Evet, ikinci maddemiz yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğu zaman ekten önce kesme işareti kullanılır. Ben bunu yazım kuralları videomuzda anlatmıştım. Yazım kuralları ile ilgili öğrencilerimizin en fazla şaşırdığı konulardan birisi bu. Şimdi Hisar'dan ve Boğaz'dan derken hocam ben hangi Hisar'ı, yani Anadolu Hisarı'nı mı kastediyor, Rumeli Hisarı'nı mı kastediyor bilmiyorum. Ya da Boğaz'dan derken İstanbul Boğazı'nı mı kastediyor bilmiyorum diye öğrencilerimiz bunu ayırmak istemiyorlar. Fakat arkadaşlar yazım kuralında da söylemiştim ben. Hangi hisar olursa olsun sonuçta belli bir hisar kastedildiği için ama Anadolu Hisarı ama Rumeli Hisarı önemli değil. Nasıl Anadolu Hisarı'ndan yazarken bunu ayıracaksanız bunu da ayırın ve hisar sözcüğünde büyük yazın diyor bize yazım kuralları. İstanbul Boğazı'ndan derken nasıl ayıracaksanız Boğaz'dan derken de hem Boğaz'ın B'sini büyük yazın hem de eki ayırın diyor. Lütfen buna dikkat edin. Yazım kuralları videomuzdan bunu izleyebilirsiniz. Üçüncü maddemiz belli bir kanun, tüzük, yönetmelik kastedildiğinde büyük harfle yazılan kanun, tüzük, yönetmelik sözlerinin ek alması durumunda kesme işareti kullanılır. Aynı şu maddede olduğu gibi öğrencilerimizin çok şaşırdığı maddelerden birisi de bu. Yine yazım kuralları videosunda anlattım ben bunu. Bu kanunun 17. maddesinin C bendi derken arkadaşlar hangi kanun olduğunu söylememiş. Buna rağmen kastedilen bir kanun olduğu, özel bir kanunun kastedildiği belli. Bütün kanunlar kastedilmiyor. Dolayısıyla aynen yukarıda olduğu gibi medeni kanun dediğinde nasıl M'yi de K'yi de büyük yazacaksanız burada da belli bir kanun kastedildiğinde kanunun K'sini hem büyük yazın hem de bu eki ayırın diyor arkadaşlar kural bize. Aynı şey burada da geçerli. Yukarıda adı geçen yönetmeliğin ikinci maddesine göre derken belli bir yönetmelik kastedilmiştir ve Y'yi büyük yazın, bu eki de ayırın diyor. Ama ben burada sözel olarak şunu da ifade edeyim. Türkiye'de kanun çıkarma yetkisi meclise aittir deseydik, bakın dikkat edin, Türkiye'de kanun çıkarma yetkisi meclise aittir deseydik kanunun K'sini küçük yazacaktık. Çünkü orada bütün kanunları kastediyor olacaktık arkadaşlar.
Dördüncü maddemiz, özel adlar için yay ayraç içinde bir açıklama yapıldığında kesme işareti yay ayraçtan önce kullanılır diyor. Demek istediği şu, Yunus Emre'nin 1240-1320, yani diyor ki şu eki şuraya yazmayın sakın diyor. Ayırın ve ek burada kalsın diyor. Bakın dikkat edin. Kesme işareti yay ayraçtan önce kullanılır diyor. Kastettiği şey şudur. Bir notumuz var. Ek getirildiğinde Avrupa Birliği kesme işareti ile kullanılır. Avrupa Birliği'ne üye ülkeler. Bu notu niye veriyor Türk Dil Kurumu? Onu da hemen söyleyeyim. Normalde yazım kuralları videosunda da özellikle belirttiğimiz bir şey var. Kurum, kuruluş ve iş yeri adlarına gelen çekim ekleri özel isimden ayrılmaz. Ama arkadaşlar Avrupa Birliği burada istisnadır diyor bize kural. Bunu da unutmayın, yanına bir yıldız koyuyorum arkadaşlar bunu. Evet, bir notumuz daha var. Sonunda üçüncü teklik kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmaz. Şimdi burada bir şeye dikkat edelim. Kelimenin sonunda üçüncü teklik kişi iyelik eki olsun diyor ve siz ondan sonra bir iyelik eki daha getirin diyor. Bakın iki tane olacak. Yani birincisi üçüncü tekil kişi iyelik eki, ikincisi de başka bir iyelik eki. Bu çok önemli bir kural. Şimdi öğrencilerimiz eğer izah etmezsek örneği bile anlamakta güçlük çekebiliyorlar. Çünkü karışık bir örnek bu. Boğaz Köprümüzün güzelliği. Şimdi burada müz arkadaşlar birinci çoğul şahıs iyelik ekidir. Bizim köprümüz anlamındadır. Peki nerede üçüncü tekil şahıs iyelik eki? Arkadaşlar demek istediği şu. Bu aslında nasıldır? Boğaz Köprüsüdür. Dikkat edin. Boğaz Köprüsü derken şurada üçüncü tekil şahıs iyelik eki var. Boğaz Köprüsümüz diyemeyeceğimiz için bu iyelik ekinin üzerine bu getirildiğinde bu düşer. Fakat bu da ayrı yazılmaz. Bitişik yazın dediği şey bu. Şuraya bakın şimdi. Amik Ovası'dır buranın adı. Arkadaşlar ovası sözcüğüne bir de mız eki gelince diyor ki iyelik ekinin üzerine iyelik eki gelmiştir. Şunu koymayın ve bu şekilde yazın diyor. Kuşadası'dır şehrin adı. Aynı şeyi buraya da yazayım bakın. Kuşadası'dır. Buraya mız ekini getirdiğinizde bu düşer ve bitişik yazılmaya devam eder. Aynen bu örnekte olduğu gibi. Bunların açıklaması budur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Pekala. Bir notumuz var. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Bu kural arkadaşlar yılını tam hatırlamamakla birlikte ya 2009 ya da 2010'da değişti. Öncesinde ayrılıyordu kurum kuruluş adlarına gelenler ve Türk Dil Kurumu bu kuralı değiştirdikten 2 ay sonra bir sınav yapıldı ve sınavda bir lisenin adına gelen ek ayrılmadan soruldu. Haberi olanlar soruyu yaptı, haberi olmayanlar soruyu yapamadı. Dolayısıyla Türk Dil Kurumu sınava yakın bir değişiklik yaparsa o değişiklikleri takip etmekte fayda var gençler.
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi ne? Önceden nasıl yazılıyordu? Meclisi ne şeklinde yazılıyordu. Artık bu yok. Türk Dil Kurumu'ndan önceden şu kurumu sözcüğünden sonra ayrılıyordu ve artık bu yok arkadaşlar. Demek istediği şey bu. Hepsinde bakın Bakanlar Kurulu'nun önceden şuraya koyuyordu ama artık koymuyoruz. Mavi Köşe Bakkaliyesi'nden şeklinde geliyordu. Buraya da artık koymuyoruz. Bu kural çok önemli. Sonradan değiştiği için de. Aslında sonradan değişti ama çok sene oldu. 9-10 yıl geçmesine rağmen hala bu kuraldan habersiz olan öğrencilerimiz var. Evet, bir notumuz daha var. Başbakanlık, rektörlük ve benzeri sözler ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde başbakanlığa, rektörlüğe ve benzeri biçimlerde yazılır. Normalde biliyorsunuz özel isimlerde vesaire ünsüz yumuşamasına uyulmaz ama bunlar da uyun diyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Bir notumuz daha var. Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Dikkat edin, yapım ekleri zaten ayrılmıyordu önceden. Çokluk ekiyle ilgili kural sonradan değişti. Önceden ayrılıyordu, şimdi ayrılmıyor. Ve bunlardan sonra gelen ekler de ayrılmaz. Bakın şimdi Türklük zaten yapım ekidir, ayrılmazsınız. Türkçüdeki yapım ekidir, Müslümanlıktaki yapım ekidir, Hristiyanlık öyle, Avrupalılaşmak öyle, Aydınlı. Şimdi Ahmetler burada gil ekinin yerinedir. Bu da yapım ekidir. Gil ekinin yerine kullanıldığı zaman zaten ayrılmaz. Türklerin derken arkadaşlar yine ayırmayacağız. Türklüğün, Türkleşmekte, Türkçenin, Müslümanlıkta, Atatürkçülüğün örneklerinde olduğu gibi gençler. Bir notumuz daha var. Özel adlar yerine kullanılan o zamiri cümle içinde büyük harfle yazılmaz ve kendisinden sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Özellikle işte dini kitaplarda Peygamber Efendimizin falan yerine kullanılan o zamiri, Atatürk'le ilgili yazılan kitaplarda Atatürk yerine kullanılan o zamiri. Aslında bu ikisinde de o zamirinin kullanılmasının tamamen bir hürmet göstergesi olduğunu, saygı göstergesi olduğunu söyleyebiliriz. Ama kural diyor ki arkadaşlar bize bunu kullanmayın diyor. Kural olarak özel ismin yerine bile kullanılsa o zamirini büyük harfle yazmayın diyor. Burada bunu demek istiyor. Bunu da açıklamış olalım. Evet, 5. maddemiz kişi adlarından sonra gelen saygı ve unvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için konulur. Nihat Bey'e, Ayşe Hanım'dan Enver Paşa'ya gibi. Zaten biliyorsunuz unvanlar özel isim olarak kabul edilirdi ve büyük yazılırdı. Dolayısıyla burada gelen ekleri de ayırmak da zaten bildiğimiz bir şey. Altıncı maddemiz kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için konulur. Arkadaşlar kısaltmalara getirilen eklerin hangi kurallara göre getirileceğini yazım kurallarında açıklamıştık. Bir defa büyük harflerle yapılan kısaltmalarda Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltması ve Türkçenin kısaltmaları dışında nokta kaldırılmıştı. TBMM'nin, bir de şuna dikkat çekelim. TDK'nın diye okumuyorduk arkadaşlar. TDK'nin diye okuyorduk. BMD, ABD'de ve TVY örneklerinde olduğu gibi. Şu örneğe dikkat edin. K diye seslendirmeye alışmışız. TDK'nın demeyelim, TDK'nin diyelim arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Evet.
Sayılara getirilen ekleri ayırmak için konulur diyor. İşte 1985'te 8. örneklerinde olduğu gibi bu bildiğimiz bir kural. 8. maddemizde belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için konulur. Arkadaşlar biliyorsunuz bir tarihe bağlı gün ve ay adları büyük yazılırdı. Bir tarihe bağlı olmayanlar küçük yazılırdı. Burada 17 tarihi olduğu için Kasım'ın K'si de büyük, Çarşamba'nın Ç'si de büyük. Dolayısıyla özel isim statüsünde olduğu için de bunu kesme işaretiyle ayırmak durumundayız gelen eki arkadaşlar. Evet, 9. maddemiz seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. Arkadaşlar bu daha çok halk edebiyatında hece ölçüsüne uymayan mısraları kısaltmak için kullanılır. Bir ok attım karlı dağın ardına düştüm ola. Düştü mü acaba falan deseydi hece sayısı birbirine uymayacaktı. Dolayısıyla bunu böyle ifade etmiştir. Yine açtı ne eyleyeyim deseydi hece sayısı birbirine uymayacaktı. Dolayısıyla bunu kısaltmak için bu tercih edilebilir bir yazım hatası değildir gençler. 10. maddemiz bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için konulur. A'dan Z'ye. Türkçe'de lık la yapılmış ekler derken şunlar kastediliyor arkadaşlar. Bunu da yazıda kullanıyoruz zaten. Evet, kesme işareti ile ilgili videomuz bu kadardı. Kanalımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Türkçe ile ilgili ne ararsanız arkadaşlar bulabileceğiniz bir kanal olacak bu. Çok kısa bir sürede bütün konuları uzun, kısa, uygulamalar, soru çözümleri hepsini yükleyeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum gençler.